Uğurladık. Şimdi gelelim günün son görevine.
Şimdi neler yapıyoruz? Eskimiş kazakları biz ana ocağında hiçbir şekilde atmıyoruz.
Değerlendiriyoruz. Çok güzel.
Ama yastık yapıyoruz, ama kırlent yapıyoruz, ama söküyoruz, başka bir kazak örüyoruz, atkı yapıyoruz, çanta yapıyoruz. Muhakkak bir şekilde değerlendiriyoruz. Geri dönüşüme katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Şimdi bugün bu kazaklardan, eskimiş ve başkasına veremeyeceğimiz kazaklardan çok güzel bir kol çantası yapacağız.
Kol çantası.
Harika.
Aa!
Çanta deyince bütün kızların...
<laughs> Kışa da uygun. <laughs>
Şimdi ben bugün sizi görevlerde şöyle bir göz ucundan süzdüm, hiç enerjiniz yok. Ana ocağı bu kadar enerjisi olmayan kızlarla ne yapacak bilmiyorum.
Toparlanacağız.
Kendi görevimde sizi çok enerjik görmek istiyorum.
<laughs>
Çok yorgunuz ya, ondan olabilir.
Şöyle bir şey var. Ben kötünün iyisine bilezik vermem.
Tamam.
Yaptığınızı en güzel şekilde yapacaksınız. O içinizdeki güzel pırıl pırıl enerji devamlı gözlerinizden okunacak.
Tamamdır.
Anlaştık mı? Anlaştık.
Anlaştık anneciğim.
Peki. Çocuklar, çanta yapmak için bize hangi malzemeler gerekiyor? Eski kullanılmayan bir kazak.
Tamam.
Tamam mı? Biraz elyaf, içinde böyle bir tokluk olsun.
Tamam.
Keçeden sap yaptım ama bunu eski bir çantanın kulplarını çıkartabilirsiniz. Bir deri parçasından yapabilirsiniz. Yine hobi dükkanlarında ve tuhafiyelerde tahta kulplar satılıyor.
Evet.
Onlardan alabilirsiniz. Makasımız var.
Tamam.
Dikiş iğnemiz var ama bu yorgan iğnesi çünkü kabaca dikeceğiz. Toplu iğnemiz var ve çok güzel herkesin çantasında birer tane anne kalbi var.
Kalbimiz var.
Evet. Şimdi çocuklarım bakın. Kazağın bel kısmında bir oyuntu var değil mi?
Evet. Evet.
Demek ki bizim kullanabileceğimiz en şu bel oyuntusu. Şunu kullanamayız. Bu kısmı çok geniş.
Evet anneciğim.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Makasımızı alıyoruz. Bir defa şuradan, buradan bir çıkıntıyı şöyle düzleyerek alıyoruz.
Çıkıntıyı kesiyoruz.
Bu taraftan da aynı işlemi yapıyoruz.
Kenarları düzleyip çantanın enini belirledik. Şimdi de sıra boyuna karar vermekte. Onu nasıl ölçeceğiz Meltem anne?
40 santim civarında, 37-38, hadi deyin ki 40 santim civarında. Buradan da ben yine 40 santimi baz alıyorum. Demek ki şuradan göz hizasında, buradan
Göğüs hizası.
Tam koltuk altında.
sonrasını, evet tam koltuk altına da denk gelmiyor da
Koltuk altında.
Göğüs hizası.
Lastiği dahil ettiniz mi anneciğim?
biraz daha, efendim anneciğim,
Göğüs hizası.
Lastiği dahil ettiniz mi?
lastiği de dahil ettim anneciğim.
Tamam.
Şuradan kestim. Şimdi içine hazırlayacağınız astarı da elyafı da bu ölçülerde hazırlayacaksınız.
Elyaf dışında bir kumaş parçası ya da yine değerlendirmek istediğimiz kumaşlarla da olmaz mı anne?
Elyaf tok tutsun diye kullanılan bir şey ama hepsi olabilir. Elyaf daha çantaya çanta formu versin ve tok tutsun diye kullandığımız bir şey.
İnce olmasın diye. Hı hı.
Gördüğünüz gibi kesilen yerleri var. Bunu
Ters çeviriyoruz.
ters çeviriyorum.
Çünkü tersinden dikeceğiz.
Tabii evdeki herhangi bir artan kumaştan bunu yapmanız mümkün.
Anneciğim bunu kabaca dikeceğimizi söyledik. Hani sonuçta bu örme bir kazak, yani atması gibi bir şey mümkün değil, değil mi?
Hı hı. Atması gibi bir şey mümkün değil anneciğim. Şöyle, çünkü içini olduğu gibi astarlayacağız.
Hı hı.
Dikerken de düzgün diktiğin takdirde atması mümkün değil. Ama evinde dikiş makinesi olanlar bunu dikiş makinesinden çok daha sağlıklı dikip kenarlarına overlock da çekebilir. Çok daha uzun ömürlü olur tabii ki. Şimdi eni boyu şöyle hazırlanmış bir...
Kenarlarını iyice kesmiyoruz. Sadece temizledik.
Hayır hayır, evet anneciğim, temizledik. Şöyle alıyorum kenara. Elyafım var. 3 aşağı 5 yukarı bu ebatlarda.
Aynı ölçüde neredeyse.
Zaten fazlası olursa fazlasını keseceğiz. Şunu da ortadan hemen ikiye bölüyorum. Tut anneciğim bir ucunu, kolayca keselim çünkü bu takılır biraz.
Gözleri ve kulakları dört açma vakti kızlar. Meltem annemizin dikişi nasıl yaptığına çok dikkat edin.
Şuradan bu koltuk altında hafif bir çıkıntı vardı. Onu şöyle biraz elyafımın verdiği ölçüde kenarda bıraktım. Yorgan iğnesini ve yorgan ipliğini dikmeye başlıyorum. Çantalarınızın içinde eğer taş taşımıyorsanız bu şekilde bir dikişle bu çantayı çok uzun müddet kullanmanız mümkün. Bu dikiş şeklini biliyor musunuz?
Elde makine dikişi. Elde makine dikişi olmalı.
Evet.
Elde makine dikişi, iğne ardı dediğimiz bir dikiş. Kaba kaba görüyorsunuz.
Aralıksız olarak.
Hı hı.
Ben genelde çantaları hep bu kenardan böyle çapraz çapraz dikiyorum. O dekor olarak da çok şık duruyor. Renkli ipler kullanıyorum.
Dıştan bir dikiş yapıyorsan evet
Sülfüle yapıyorsun
Aha, evet.
çok güzel durur.
yani.
Sıfır yapıyorum, kenarından dikiyorum. Renkli iple dikiyorum. O da orada sanki modelmiş gibi duruyor. Keçe çantalarımı o şekilde yapmıştım.
Da sülfüle oluyor.
Ama sanki o örgüde atmasına sebep olabilir.
Bu mu anneciğim?
Ay bunda risk
Hayır, bu değil.
Ha, diğeri.
olabilir belki.
Diğeri.
Diğeri artar çünkü araları açılır.
Evet.
Şimdi çocuklar şu görmüş olduğunuz şekilde, beyazda görebiliyor musunuz
Evet.
Evet,
bilmiyorum ama
Hı hı, görünüyor.
görebiliyoruz anneciğim.
kazağın bütün üç çevresini ağız kısmını açık bırakmak üzere dikiyoruz.
İğne ardı tekniğiyle kazağın üç tarafını kısa süre içinde dikiyor Meltem annemiz.
Tek tarafını açıkta bıraktık. Şu.
Evet anneciğim.
Şimdi yapmamız gereken şey çantayı yere oturtacak bir zemin. Hani şöyle çanta oturur ya yere, taban.
Tamam, tabanı.
O tabanı ayrıca dikmedik biz. Onu burada ayarlayacağız.
Hmm.
Şöyle. Şuradan ayırıyorum. Bakın şöyle bir üçgen yaptım. Gördünüz mü?
Evet.
Şöyle bir üçgen. Şuradan dikeceğim bunu. Görebiliyor musunuz? Şöyle.
Evet anneciğim.
Evet.
Tam üç parmak.
Tam üç parmaktan.
Böyle buket yapar gibi mi?
Efendim?
Buket yapar gibi mi? Böyle sıkıyor muyuz?
Evet, sadece şu kadarını dikiyoruz.
Tamam.
Yine iğne ardı, makine dikişi.
Tamam.
Yine aynı şekilde.
Tabanına sert bir şey koysaydık yine aynı şeyi.
Koyabilirsiniz. Tabanına böyle bir şey olduğunda sert bir karton parçası koymak çok daha kolay. Ters çevirince ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Bunu diktikten sonra koyabilir miyiz acaba?
Yani nasıl?
Yani bunu şu an...
Bunu diktikten sonra da
Gerek kalmıyor.
Tamam.
koyabilirsiniz. Yani
Daha çok gerek kalmıyor ama.
Sanırım onu dikmeden koyduğumuzda o karton böyle dikleşir zaten.
ben tabanı daha
Çok fazla da rahat edemeyiz.
düzgün durmaz. Bu o işte kartonu koyabilme şansını yaratmak için yapılan bir şey. Şimdi ben bu tarafını çevireceğim. Bir tanesini dikip çevireceğim. Aslında siz benim ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız.
Farkı göreceğiz.
Şimdi bunun içine şu genişlikte şöyle alt karton koymak
Evet.
Mukavva.
mümkün. Bunu nasıl yaptık? Sadece şuradan şu kadarcık bir üçgeni diktik.
Üçgen olarak.
Şimdi onun karşı tarafını da hemen öyle bir üçgen yapıyorum ve sadece saplarını takmakla astarlamak kalıyor.
Evde dilediğinizce çanta yapmak işte bu kadar kolay.
Harika
Harika duruyor.
Çanta oturur
oldu. Çok güzel oldu.
Muhteşem.
vaziyete geldi.
Evet.
Önünün deseni çok güzel durmuş.
Değil mi?
Evet.
O kadar hoş durmuş ki.
Yani dümdüz duran bir çanta gibi değil de
Çok güzel.
Yani eminim
altta bir tabanı oldu.
Hazır
kulpları takınca
Şimdi siz
çanta gibi.
hazır çanta gibi olacak.
isterseniz şu kısmına karton bir parça da koyabilirsiniz daha dik dursun istiyorsanız.
Evet, sert bir de.
Şimdi astarlamaya geliyorum. Bakın sizin de 3 aşağı 5 yukarı doğru ölçülerde yün kısmınızı, orlon kısmınızı keserseniz şunu ben şimdi her iki tarafını elimde tutturacağım.
Bu defa iğne ardı dikiş yapmak gerekmiyor mu Meltem anne?
Şöyle çok ince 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 pratik teyelde
Pratik olsun.
İçine mi?
yapabilirsiniz. Aslında evinizde dikiş makinesi varsa en sağlıklısı bunu dikiş makinesinde dikmek.
Daha muazzam olur.
Kızlarımız sayende çok güzel bir çantaya sahip olacaklar Meltem anne. Ekranları başında bizi izleyen genç kızlarımız şimdi ah keşke benim de böyle bir çantam olsa diyordur kesin. Onlara da bir hediyemiz yok mu?
Bu benim yapmış olduğum çantayı. Sizlerin arasında en güzel görevini yapan çantayı annenizin çantasına, yani benim çantama yakın yapmasını bilen ve beceren, kızımı tahmin eden 100. bizi Facebook'tan takip eden takipçimize hediye edeceğiz.
Aa, çok güzel.
Aa, süper ya.
Çok güzel.
Evet. Şimdi mantığını şöyle kolayca anlayın diye çantamı yüzüne çevirdim. Kafanız karışmasın diye yapıyorum bunu. Şimdi benim yapmam gereken ne? Bunun ters dikişiyle bunun ters dikişini buluşturmak.
Evet.
Yani bunu bunun içine sokuyorum.
Bundan hiç parça kesmedik değil mi anne?
Kesmedik anneciğim. Yani çanta bittiğinde şu kısmını temizlediğimizde, şimdi askı takarak temizleyeceğiz.
Çok şık görünüyor.
Çantamın içi böyle gözükecek.
Tamam.
Çok şık duruyor.
Evet, kesinlikle.
Tamam.
İçi de canlı oluyor.
Astarlamak bu.
Tamam.
Şimdi triko kısmını dikerken bakın trikonun esneyen özelliği var ama astarım onun gibi
Değil.
Değil.
esnemiyor. Bu bana kazanç sağlayacak. Nasıl kazanç sağlayacak anneciğim?
Esnemeyecek.
Trikonun yayılmasını engelleyecek.
Tutacak onu.
Kaymaması için astar da öncelikle iğneyle sabitleniyor. Eli çabuk Meltem annemiz kısa sürede astarı dikiyor çantanın içine.
Şimdi şöyle gösteriyorum yine bakın. Şu kısımlarını da tutturacağım.
Çok şık durdu.
Hı hı.
İçi astarlandı, kulpları takıldı.
Hı hı.
Sadece şuralarını elimle tutturacağım.
Tutturacağız.
Sizden istediğim bu.
Harika oldu ya.
Evet, çok güzel oldu.
Süper.
Şurasındaki yamukluklar da düzelince cici bir şey çıkacak. Ben birer tane kalp yaptım. İncik işlersiniz, boncuk işlersiniz üstüne. Ne istiyorsanız yaparsınız. Kulp konusunda da uzun kulp kullanırsınız, deri kulp kullanırsınız. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey.
Daha sonra kesinlikle deneyeceğim ben bunu.
Şimdi dikiyorum artık. Yani o iğne takmış olduğum yerleri, astarı artık triko kısmına birleştiriyorum, dikiyorum.
Hı hı.
Evet anneciğim, son kısımlarını dikiyorum. Bütün aşamalarını seyrettiniz. Anlamadık anne, şurasını bilemedik anne dediğiniz bir yer var mı?
Hayır anneciğim.
Hiçbir yer yok.
Yok.
Ben gayet iyi anladım.
Peki. Ve çantamız
Harika oldu.
Çok güzel oldu.
bitti.
Kalp kısmı kaldı. Onu o şekilde mi yapıyoruz anne?
Çok güzel oldu ya.
Öyle mi koyuyoruz?
Kalbi de tutturursunuz değil mi bir zahmet oraya?
Hazırdan hiçbir farkı olmadı anne.
Anneciğim kalbi illa oraya tutturmamız gerekmiyor değil mi?
Ben ne yaptıysam aynısını yapıyorsunuz. Ama sonrasında siz Facebook'tan bizi izleyenlere armağan edeceksiniz ya benle
Dilediğimizi yapabiliyoruz.
Evet.
beraber yaptığınız çantanızı.
Evet. Evet anneciğim.
İsterseniz görev bittikten sonra buradan sökün, buraya takın, buraya takın, buraya takın. Nereye istiyorsanız oraya takın.
Tamam.
Ama benim şu anda görevimde ben ne yaptıysam aynısını istiyorum.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam anneciğim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Süre konusunda anlaşın bakayım.
20 dakika yapalım mı?
Biz 15 dedik ama.
Peki şöyle diyelim.
Siz belirleyin anneciğim.
Bugün ilk gününüz, alışma gününüz. İçi astarlı bir çanta dikiyorsunuz.
Hı hı.
Ciddi bir şey. Beni baştan sona izlediniz. Size verecek olduğum süre 20 dakika.
Tamam.
Çok muntazam iş istiyorum ama.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bütün malzemelerinizi ayarlayın. İster oturarak dikin.
Meltem annemiz size tam 20 dakika verdi kızlar. Umarız bu süreyi iyi kullanırsınız.
3, 2, 1 demeden.
Tamam.
Dedim ya kalp vardı burasında, onu dikeverin diye. Onu da dikmeyin. Onu da iğneleyin arkadan benim gibi ki.
Çok iyi oldu. Tamam.
Kendi yaptığımın aynısını istiyorum dedim.
Evet.
Bari öyle olsun. Sonra akşam tutturursunuz onu.
Tamam anneciğim.
Peki.
3, 2, 1. Başlayın çocuklarım.
Kazağı keserken dikkatli olun kızlar. Yamuk yumuk bir çantanız olsun istemezsiniz herhalde.
El becerilerini sergilemek için büyük bir yarış veren kızlarımızın mücadelesini dikkatle izleyen Meltem annemiz hataları anında yakalıyor tabii.
Valla çocuklar şu anda bakıyorum içinizde çok yanlış yapanlar var. Benim yaptığım, uyguladığım tekniği uygulamayanlar var. Mümkün olduğunca muntazam yapmaya çalışan var. Ve dikiş bilenlerin tecrübesi biraz daha önde gibi gözüküyor. İsim söylemiyorum.
Önde giden için bir şey diyemeyiz kızlar ama yanlış yapanın başı dertte demektir. Aranızda yanlış yapan kim acaba?
<laughs> Eda gibi. <laughs> Direkt aklıma o geliyor.
Bana da sanki ben de olabilirim.
Ben de mi olabilirim acaba?
Belki. Ay ben iğne şey yapmadım.
Niye hepiniz kendinizden şüphe ettiniz?
Bilmiyorum, şu an iğne taktırmayı unuttuğumu <laughs> düşündüm.
Ben etmedim anne. Benim aklıma gelmedi.
Evet. Kayabilir. Bunu düşünmedim.
Ama ummadık taş baş yararmış, ben mi <laughs> oluyorum acaba diye düşünüyorum şu anda. İğnem yetmedi ama.
Şu an tamamen unutmuşum bunu.
Bütün iğneleri kullandın mı?
<laughs> Vallahi kullandım.
Allah senin iyiliğini versin.
Ya çok sıkı yaptım ki dikişim kaymasın
İnanmıyorum.
Sonra nasıl dikeceksin onu o kadar iğneyle?
diye. Hemen ben böyle hızlı hızlı çıkarım.
Bariz hata yapan var şu anda aramızda.
Anneciğim kim olabilir? <laughs>
Bence sensin Seval.
Bence hiç o kadar emin olmayın. Mükemmel görmeyin kendinizi şu an. İsim vermedi Meltem annemiz.
Sence kim hata yapıyor Sevim?
İç kısmını ayrı mı dikti?
Seval gibi geldi ama hatasını da çok dile getirmek <laughs> istemiyorum.
Evet.
Olabilir, bu şekilde yaptım.
Herkes olduğu gibi gitsin istiyorum aslında.
Eda kim hata yapıyor? Sen mi hata yapıyorsun acaba?
Çünkü çıkacak o oradan.
Ben sizin söylediğiniz hız, yani şekilde gidiyorum. Ne kadar iyi ne kadar kötü tartışılır ama hata yaptığımı düşünmüyorum.
Evet, şu anda Yağmur en önde gidiyor.
Evet anneciğim.
Astarını yaptı.
Evet ama düğüm <laughs> attım biraz. Zor olacak burası.
Ne oldu?
Düğümlendi.
Şöyle bir rehafete kapılmayın. Bazen en sondan gelen birinci olarak görevi bitirdiği çok oldu. Evet çocuklar, zamanı merak ediyor musunuz? Kaç dakikanız
Evet
Evet.
kaldı?
anneciğim.
Son 5 dakikadasınız çocuklarım.
Eve gidince anneme çok fena sitem edeceğim anne.
Neden? Dikiş öğretmedi diye mi?
Evet. Çok fena sitem edeceğim yani.
Biraz da senin merakın olacak. Annen seni zorla oturtmasının ötesinde. Hani sen de anneciğim.
Küçükken biraz vardı.
Evet.
O sonradan o çok istemeyince benim de çok hevesim kalmadı açıkçası.
Nefes almadan çalışan kızlarımızı sürekli kontrol ediyor Meltem anne.
Şu an için Yağmur önde gidiyor galiba Meltem anne.
Anneciğim ben bitirdim.
Evet, Yağmur'un çantası bitti. İçini de bir aç göster Yağmur bize.
Hemen gösteriyorum.
Bir önünü derle toparla.
Yalnız onun neden o ağız kısmı o kadar büzülmüş? Ben onu merak ettim. Bilerek mi yaptın?
Anlamadım.
Şu ağız kısmı çok böyle büzülmüş, küçükmüş gibi geldi bana.
Ya ben başta keserken biraz hata yaptım sanırım. Daha sonra toparladım. Sevim kendisi dikiş dikiyorum dedi ama bence dikiş bilmiyor.
Ya ben neden <laughs> böyle yavaşladım bilmiyorum. Sinir oldum şu an kendime.
Bana laf yetiştireceğinden olabilir mi?
Seninle alakası yok şu anda. Ben kendimle konuşuyorum ve kendime çok sinirleniyorum. Bence karışma.
Bu karışmak değil canım. Bana o kadar laf söylüyorsun. Baksana bir kulpu bile dikemedin yani.
Dikemiyorum işte, ben şu an kendi eleştirimi kendim yapıyorum.
Çok yavaşsın.
Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Sen kendi önündekiyle bak lütfen.
Ben önümdekine bakıyorum.